Şu şeyi merak ettim ha. Şimdi Van Barajı galiba burası. Açıp içine mi girecek yoksa alttan mı gidecek onu merak ediyorum.
Delimini'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da tiril tiril titreyeceğiniz bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dalış serisi videolarımızın yenisini çekmek için görmüş olduğunuz gibi donmuş bir gölün üzerindeyiz. Şu anda lokasyon veriyorum. Van'dayız arkadaşlar. Birazdan elimdeki baltayla üzerinde bulunduğumuz bu
Oğlum o elindeki baltayla orası kırılmaz lan.
donmuş gölü parçalayıp içerisine dalacağım. Çok çılgın bir video olacak. Daha önce biliyorsunuz dalış serimizde gemi batıklarına, tank batıklarına, uçak batıklarına daldık.
Ya kırılır da hasar verir yani.
Ama böylesine çılgın bir dalış hiç yapmadık. Suyun altındaki güzellikleri sizlere göstermek istiyorum. Acaba şu görmüş olduğunuz güneş suyun altına giriyor mu onu göstermek istiyorum.
Ortamın güzelliğine bakar mısın ama?
Suyun içerisine girebilecek miyim ondan bile şüpheliyim ama daha önce böyle donmuş bir gölün altına serbest dalış hiç yapılmadı. Biliyorsunuz serbest dalış yapıyorum arkadaşlar. Kendi nefesimle dalıyorum, tüple girmiyorum. Bu çılgınlığı sizinle beraber yaşamak için de küçük bir baltam var. Dalış takımım var. Kamera arkasında Yasir Yılmaz var. Bugün çok çılgın bir video yapacağız. Bakalım suyun altına dalabilecek miyiz? Bakalım suyun altına girip biraz gidebilecek miyiz?
Üstündeki çok güzelmiş lan.
Amacım bulunduğum bölgeye iki büyük yuvarlak açıp bir yerden girip diğer yerden çıkmak.
Allah Allah.
İnsanlar bu yöntemle arkadaşlar bunu deneyerek Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Bugün ayağımızın tozuyla bakalım Guinness Rekorlar
Abi çok bak geçen Instagram'a da attım. Çok korkutucu bir şey arkadaşlar bu. Harbiden çok korkutucu. Bak insanlar çatır çatır ölüyor. Orada ne yaşıyorlarsa içeride karanlıktan mı, şoktan mı, soğuktan mı, ışık aldatmacasından mı millet çıkışı bulamıyor oğlum. Harbiden bulamıyor yani. Abi bu iş yapılmadı mevzusu çok yalan dolan değil mi demiş Kemal Tuğrul. Yani Türkiye'de yapılmış mıdır? Belki YouTuber'lar arasında falan söylüyordur yapılmadı diye.
kitabındaki bir rekoru egale edebilecek miyiz? Amacımız bu.
Ha o anlattım ya geçen gün bir tane Rus bir anne işte. Oğlum başında 5 adam var. Atlıyor içeri ölüyor. Atlıyor yok oluyor bir daha bulamıyorlar.
Tak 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 bitti. Düşüncelerini merak ediyorum.
Ya tehlikeli video. Tehlikeli video.
Ya olabildiğince safe.
Bence gerek yok.
Kamera arkasında güvenlik ekiplerimiz var arkadaşlar. Siz sadece izleyerek eğlenebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Hızlı bir şekilde başlayalım istersen çünkü hani bu buzu kırmak bayağı zor olacak.
Hafife alınacak bir şey değil abi bu.
Az önce bir denedim.
Bence de değil.
Bayağı kalın. 30 santimlik bir buz kalınlığı var. Elimdeki baltayla beraber kıracağım. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Üst taraf buz tuttu ama su gerçekten çok mucizevi bir varlık. Doğada bulunan diğer bütün maddeler farklı şekilde donarken 4 dereceye kadar su da hem o maddeler gibi davranıyor. Sıcaklık 4 derecenin altına düştüğü zaman moleküler yapısı genişliyor. Diğer maddelerin daralıyordu. Yani direkt buz tutuyorlardı. Ama su da yüzey kısım buz tutuyor. Neden? Bu da gerçekten büyük bir mucize. Suyun altındaki canlılık, yaşam devam edebilsin diye suyun alt kısmı donmaz arkadaşlar.
Vay Propiyer kardeşim.
Suyun
54 aydır buradasın canını yediğim.
Alt kısmı buz tutmuş göllerde 4 derecedir. Yani biz bugün 4 derecelik bir suya dalıp buzun altında bir keşif yapmaya çalışacağız. Umarım görüntü güzeldir. Güneş inşallah buzdan aşağı geçiyordur. Bakalım neler yaşayacağız. Hazır mısın? Yani 4 derece insanlara böyle ya 4 dereceymiş gibi gelebilir ama bizim duş aldığımız su sıcaklığı 36 derece. 37 derece öyle düşün. Buzdolabından çıkardığın su kaç derece biliyor musun? 10 derece. Hani löp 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 içersin çok soğuk gelir. O su 10 derece. Buzu kırmaya başlıyorum. Ya nasip. Az önce buzu kazmaya başladığımda
Adam o 54 aydır burada, ismini doğru oku. Propiyer değil oğlum işte. O 54 aydır öyle okuyorum oğlum. Doğrusu o o zaman.
çok fazla buz geldi gözüme. O yüzden sis atma gözlüklerimi takıyorum ve buzu kırmaya başlıyorum. Çok çılgın bir video. Fena. Can yeleğini getir, can yeleğini. Bu adam buz kırarken düşerse ne olacak? Hadi ben yüzerek çıkacağım, sen.
Ben de yüzerek çıkarım oğlum. Bizim elimiz armut mu topluyor bunu?
<laughs> Can yeleğini giy abi. <laughs> Arkadaşlar kamera arkasında koca yürekli Yasir Yılmaz. Kendilerini güzel bir...
Antep, Van, Hakkari babam.
Tak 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 kazacağım.
Bak şurada sanki
Şu yukarıya kadar gidiyormuş bak. Çizgilik bir derinlik var. Buraya bir tane kazacağım. Bir de 50 metre ileriye bir tane kazacağım. Suyun altından, buzun altından 50 metre gitmeye çalışacağım.
çok merak ediyorum ya. Acaba
50 metre buzun altından gitme ne? Ya artık yaptı.
İleriye bir tane kazacağım. Suyun altından, buzun altından 50 metre gitmeye çalışacağım.
çok merak ediyorum ya. Acaba buz tutmuş gölün içi nasıl görünüyor?
Yok lan manyak, 50 metre
İşte o...
Balıklar falan görünecek mi?
Ya umarım öyle bir şeyle karşılaşırız.
manyak mısınız oğlum?
Çok güzel olur.
Van'dayız arkadaşlar. Yani canavardan gerçekten çok korkuyorum. Başlıyorum hadi. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yuvarlak yeri kesmeye çalışacağım. Başlıyorum. Buz kalınlığı çok yüksek. Yani 30 santimlik bir derin.
Oğlum çökmeyelim lan.
Sen biraz geri git hacı. Çökersen sıkıntı. Elinde kamera var. Kamera fiyatları malum. <laughs>
Şerefsize bak lan.
Oğlum can yeleği giydirdik ya.
Oo, bu arada kamera demişken benim karınca çiftliğim kamerasını vlog şeyi var ya, bunu bir güncelledim. Bir sürü sıkıntı yaşıyordum. Bunun bir tane kontrolünü aldım bak, yukarı aşağı artık kaydırabiliyorum önünden. Ondan sonra Rode'un <clears throat> wireless alıcısını buna takabildim bir şekilde. Buna da bir parça aldım. Biraz para harcadım ama seslerle ilgili hiçbir sıkıntı kalmayacak artık. Yaka mikrofonu kullanıyorum. Kameranın ne kadar uzağında olursam olayım sesim gayet canavar gibi gelecek. Hatta şu an tuvalette kaldı. Alo. Ha, duyuluyor bak. Bir de kamerayı da 4K'ya ayarlamamışım. Ben normalde Full HD'de çekiyormuşum. Onu da hallettim. Cam gibi görüntü var. Ses de her şey çok güzel oldu. Mis gibi. Eski kullandığım 300 liraya aldığım ama şu an 6000 lira olan şu kameraya da bir takım upgrade'ler yaptım. Hard diskini falan yeniledim. Objektiflerini söktüm, temizledim. Ondan sonra bir tane daha kameram vardı eski. Buna dummy batarya yeniledim. Ondan sonra bunu da ayarlarını yaptım. Çok güzel ara sahne çekebiliyorum. Biraz kaliteyi arttıracağım. Yani hoşuma gittiği için böyle biraz teknik değil de anla. Daha keyifli izleyin diye.
Abi 4K kamera çekerse insanlar 480p. YouTube'da değil oğlum, YouTube'da bir sürü paket yok mu lan telefonlarda falan? Ayda 5 lira veriyorsun, 8 lira veriyorsun. Gigabyte'ından yemiyor. Twitch'te hadi neyse de YouTube'da izliyordur millet kaliteli ya. Ya heh. Karınca çiftliğimde canlı yayını yapamıyorum. Odaya hala kablo işini çözemedim. Feci güncelledim odayı bu arada. Yeni teraryumlar geldi, ışıklandırmalarını yaptım falan. Bir internet kaldı ya. İnternette yapsam 7/24 yayın vereceğim. Akvaryumun yayınını verebilirim. Karıncaların hepsini formikaryumlara transfer ettim. Onların yayınını verebiliyorum. Peter Parker'a yeni alan yaptım. Dekorlarını biraz çıkardım. İçeri böyle cırcır böceklerini atınca gece avlanıyor. Onu koyacağım. Aksolotları çekebilirim. Yapacağım yani onları da. <clears throat> Neyse devam.
Ben sana bir şey söyle. Aha, suyu buldum. Suyu buldum abi.
Oğlum o kadar derin değilmiş o zaman.
Ne kadar derinlik var sana söyleyeyim. 10 santim 15 santim derinlik var. Böyle aça aça gideceğim.
<laughs>
İyi mi? Bir 15 dakikamı falan alacak ama suya da alışmış olacağız böylece.
15 dakika almaz kardeşim.
İnşallah suyun altında görüntü güzeldir. Arkadaşlar, ben böyle çalışırken siz de bir yandan izlerken abone olur musunuz lütfen? Bunda da kalınlığı azalttıktan sonra aynen böyle deleceğiz acı.
Aa.
Gördün mü suyla nasıl buluşuyor? 3-5 yerden yapacağım böyle.
Ama var ya çok
Değil mi, şöyle hafif şurada bir tuz atılmış gibi. Ya atsınlar bu arada, bu anormal bir şey değil oğlum. Bunu kırmak zor.
tehlikeli ama buralar çatırdıyor.
Çatır diyor mu?
Sanki bana biraz öyle geldi.
Aboneyim oğlum zaten.
Çatır diyorsa biraz uzaklaşın. Düşersek hep beraber düşmeyelim. Hacı kesiyorum. Öbür tarafa gelmeden daha bu ilk kestiğim yerler donuyor. Ah, yoruldum ha.
Ha, desteğe geldi.
Oğlum ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. 5 dakikada açarız sandım. O baktığımız 20 santimlik buz kalınlığı üstteki buz kalınlığıymış.
Abi nasılsın, iyi misin? İyiyim çok şükür. Kırmızı anka.
Yani bir 40 santim falan var.
Sen nasılsın?
Taşla kıra kıra açıyorum. Dikkat et. Açtık orayı da.
Adam 1000 kalori harcadı yemin ediyorum.
Aha! Oynadı. Hadi yavrum suyun altına. Hadi canım, hadi canım. Hadi görüşürüz.
Oğlum karanlık lan içi çok.
Oğlum harbi açıldı lan.
Nasıl görünüyor?
Güzel. Hakları yeterli.
Arkadaşlar normalde elektrikli testeremiz vardı. Buza soktuğumuz zaman yağı dondu, çalışmadı. Baltayla giriştim. Kendi yapmış olduğumuz bir böyle delici alet var, onunla deniyorum. İkinciyi de açarsak ben açana kadar donarım. Ben sana söyleyeyim, parmaklar saç maç dondu. Hemen hızlıca bunu kırıp bunun içine dalmayı planlıyorum.
Hadi bakalım.
He bir dakika. Bunu kırıp bunun içine dalacağım diyor. Delikten deliğe gitme işi yalan mı oldu?
Kaç metre derinliği bir
Yani zaman anlamında hani açamam diye mi öyle söylüyor?
ölçsene o çubukla.
Dur izleyelim ya.
Ya bu çubuk 3.05 falan. 3 metre. Derinliğe bakalım.
Bence delimine geçer oğlum.
Oo.
Oo.
Dibe değmedi. 4-5 metre var buranın derinliği.
Evet.
Ben 3 metre hesaplamıştım. Daha derin çıktı.
Yok yok geçecek diyor chatten biri. Dur bakalım.
Aha. Hadi görüşürüz. Ben bunları buzun altına iteleyeyim de buz kalınlığı artsın, iyi olur. Bak bak bak, gel bir. Bak. Normal gördüğümüz buz. Bir de alt tarafına bak.
Aa.
Gördün mü?
Oha.
Görünüyor. Bak şurası bizim planladığımız.
Kristali var.
Şu altta da bir şu kadar daha buz var bak.
Evet.
Suyu akıllı saatte ölçtük. Su 2 dereceymiş. Üst kısımda olduğumuz için diplere doğru 4 dereceye doğru gidiyor. Dalabilirsem 4 dalabilir. Çenem dondu. Dalabilirsem 4 dereceleri göreceğim ama dalamazsam da artık burada elimizden geleni yapacağız.
Ha soyunuyor lan.
Baksana buralar falan buz tuttu hep. Bir önceki videolarımızdan da tanıyorsunuz zaten Furkan'ı. Diyor ki ikincisini açma. Vallahi aşağıda şok yersin dedi. Donarsın çıkamazsın diyor.
Tabii ikinci çukur su 2 derece olduğu için, şimdi suyun altı da gölet olduğu için şok dalgasının gelme ihtimali var. O yüzden ilkinde deneyeceğiz dalışlarımızı.
Yani şöyle ikinci bir çukuru açarsa şuraya atıyorum.
Tabii.
Yolda giderken orada kalabilir değil mi?
Evet, kalabilir. O yüzden ilkinde denemelerimizi
Kimse kurtaramaz seni orada kardeşim. İp mip lazım. O gerçi ipli adamı da yolladım işte Instagram'a. İp olmasına rağmen çekemediler başta adamı.
yapacağız. Ya riski var.
Açar mıyız 5 dakikada bir tane daha?
Riski var.
Riski var diyor acaba boşver.
Daha kısa mesafe yapalım.
Şurayı bir deneyelim.
Daha kısa mesafe yapalım. Hadi vallahi açalım. Tamam girmesek de en azından deliği açalım.
<laughs> Bak dalmak
Tamam, açalım.
Hadi.
istiyor bak.
Ya açalım 2 dakika. Şimdi deniyoruz nerede açarız diye. Nereye gidersek gidelim çatır çatır çatlıyor. Hep beraber içine düşmek istemiyoruz. O yüzden aynı mesafede açacağız. Paralelde açacağız yani. Sen biz kesmeye başladığımızda bu kadar uğraştıracağını tahmin ediyor muydun?
Yok ya.
Orada bir koyduk girdi ya. Kıyılarda çok ince buz kalınlığı. Biz biraz derinlik olsun diye dalabilelim diye açığa geldik. Açıkta da buz çok kalın. 40 santim buz kalınlığı var neredeyse. Şimdi birinci deliğimiz açık. Tamam mı? Burası hazır. Burayı biraz geniş tuttum çünkü burada ilk gireceğim yer olduğu için alışmak istiyorum. Burayı da açtık. Gönderiyorum alta.
Bence üste mi çıkarsak ya onu tek parça?
Üste çıkarmak imkansız.
İmkansız mı?
Çok ağır olur hacı. Şimdi bunun altını böyle basarsın aşağı.
Oğlum kara delik ya.
Gönderirsin suyun altına.
Bir şey söyleyeyim mi ben sana? Buzun üzerinde şu anda kar olduğu için bak su simsiyah.
Şöyle. Evet.
Karanlık
Hayır bir de ikisi arasında gidecekse üzerinde kar olduğu için gözükmüyordu altı amına koyayım. Gene o bizim izlediğimiz videolarda adamı takip edebiliyorsun. Bunda o da yok. Aynı şekilde alttan yukarısı da gözükmüyor. Gerçi dalanlar zaten yukarıyı görmüyor bir şekilde de.
suyun içine gireceksin sen. Hani o yüzden buradan şuraya gitmek çok riskli duruyor.
Yanımda küçük bir tane fenerim var.
Fener mener seni kurtarmaz birader.
Burada üzerimi değiştireceğim.
Abi sen yapar mıydın?
Ve
Vallahi sana bir söyleyeyim, götüm yemez benim. Yani aklıma şu an bile şey geliyor. Hani gayet bu işin içinde olan insanların Allah korusun öldüğü geliyor.
O yüzden tahmin edilemez bir şey bu benim için yani. Hani tecrübe etmen gereken bir şey, bilmen gereken bir şey. Ben yapamam yani. Çok garanti ya. Bak soğuktan etkilenmem. Ama şok yiyip yemeyeceğimi bilmiyorum. Nefesle ilgili bir sıkıntım olmadığını da varsay. Bir güvencem olsa, beni çıkaracak biri olsa tamam. Ama şu an burası böyle biraz manuel değil mi oğlum ya? Nasıl anlatsam böyle? Ekip yok, bir şey yok.
Bu çılgın videoyu sizler için hazırlayacağız.
Abi sende yağlar var, üşümezsin. Engo seni rasta var ya, boltla deli ederim ben falan dermiş. <laughs> Yapamadığım bir şey.
Buz tutmuş bir gölün üzerindeyiz. Deliklerimizi açtık. Bütün ekip ikinci deliği açıp alttan alta geçmeme karşı çıkıyor. Umarım bir sıkıntı yaşamadan bunu yapabilirim. Hazırlanıyorum. Emektar dalış takımı. Bunun içerisinde her türlü eşyam var. Şimdi hazırlanacağım. Nefes egzersizimi yapacağım. Daha sonrasında suyun içerisine gireceğim. Burada daha önce hiç tecrübe etmediğim bir su var. Buzlu. Yani içeride şok yaşamamak için hem kendimi mental olarak hem de fiziksel
50 metre diyordu, 10 bile olmadı la. Oğlum olsun o kadar, gözünü sevdiğim 50 metre ne, manyak mısın? Ölüm var lan ucunda. Adam sana video çekeceğim diye ölsün mü oğlum? <laughs> Allah Allah.
olarak hazırlamam gerek.
Ulan her şeye bok bulmayın ya. Adam deldi işte, geçeceğim diyor
Kaç milim?
İnce yazlık var bende, kışlık yoktu.
altından.
Ayarlayamadık. Biraz spontan çıkan bir video olduğu için biz Hakkari'ye çekim yapmaya gelmiştik arkadaşlar. Yol üzerinde bu buz tutmuş gölü görünce bir anda aklıma geldi. Böyle bir video hazırlamak istedim.
Şef Mali hoş geldin.
Hemen Antalya'ya yazdım. Katana bunları gönderdi bize, otobüse koydu. 2 günde geldi, biz o arada ormandaydık. Bende iki takım var. Hani bir yere dalış yapmaya gittiğim zaman arkadaşlarıma da veriyorum.
Yazlık takım.
Hangisini kullanayım?
Mavi mavi.
Sarı paletimi kullanayım, şu delimin eli olanı mı?
Sarı.
Tamam, sarıyı kullanayım. Baksana takımlar kaç aydır kullanılmadığı için. Şu yani kalınlığı şu. 2 milim.
Ya boş ver oğlum, kalın olsun ince olsun ne fark eder.
Hep yazın giydiğim videolarda giydiğim şey.
O altından gitmek yeter zaten.
Maskem, patiklerim, eldivenlerim var. Burada eldiven kesinlikle takacağım. Çünkü bir durum olursa suyun altında elimle buzdan çekerek böyle ilerleyeceğim. O yüzden
İşte ha tam olarak burada sıçıyor millet işte. Alttan nasıl gözüküyorsa deliği bulamıyorlar oğlum. Adam buraya kendini çekişeri bu tarafa gidiyor mesela. Panik yapıyor. İşin içine panik giriyor bir de. Panik girince buradan buraya bakıyor. Buraya gidiyor, oraya gidiyor, sonra tık kalıyor.
eldivenlerim, diğer paletim, kemerim ve ağırlığım ve şnorkel. Şu şnorkelin ne işe yaradığını sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Çoğu insan bilmiyor.
Bazı takipçilerimiz hani konuyla hiç alakası olmadığı için bundan nefes alabildiğimizi düşünüyorlar. Arkadaşlar bu bir boru, tamam mı? Bak görüyor musun? Bu bildiğim bir boru.
Aynen.
İçerisinde bir sistem yok, mekanizma yok, hiçbir şey yok. Bazı kafası çalışmayan Twitch yayıncıları benim bir dalış videomu izleyip işte ben de oradan yapacağım, nefes alıyor zaten falan gibi yorum yapmışlar.
Ne oldu lan, drama mı var amına koyayım gene?
Bundan arkadaşlar suyun üzerindeyken nefesinizi dengelemeniz için ve suyun içine girmeden önce son nefesinizi almanız için ihtiyaç olan bir
Yalnız bunun için de nefes alıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ulan şnorkeri de demezsin onu ya. Şnorkel lan bu. Şu kadarlık mesafeden suyu atıp nefes çekebildi ya var o.
ürün. İsterseniz bunu kullanmaya da bilirsiniz. Ama ben bununla alıştığım için bununla devam ediyorum.
Kim olduğunu bilmiyorum canım.
Bu bildiğin bir plastik boru yani, öyle söyleyeyim.
Önemi de yok yani. Onu yazın diye söylemedim.
Şnorkelisi de.
Suyun altında nefes almana yardımcı olan bir şey değil.
Bundan suyun altında nefes alamazsın.
Ha hatırladım hatırladım. Tamam. Storyler tamam hatırladım. Mevzuyu bilmiyorum ama hatırladım.
Yani öyle bir şey yok. İşte arasında bir parça nefes kalıyor. Onunla nefes alıp veriyor falan gibi yorumlar yapmıştı. <laughs> Ondan sonra gerçekten böyle bir şey yaptılar bu arada. Şimdi hazırlanacağım. Hazırlandıktan sonra aksiyon başlıyor. Bizi takip edin arkadaşlar. Çok daha çılgın videolar gelecek. Hızlı bir şekilde 10 milyon olma hedefimiz var. 2022'de Deli Mine kanalı 10 milyon olacak. Sizlerin desteğiyle.
Kaç ki lan şu an?
Hadi başlayalım.
Oha.
Saçıma baksana.
Donmuş evet.
Saç donmuş. Hadi 1, 2, 3.
Hop.
Bir Delimine'nin doğum anı. <laughs> Bu da buz tutmuş.
Hocam tehlikeleri nelerdir?
Abi bizim için atlar mıydın? Niye atlayayım amına koyayım yani? <laughs> Ne olacak ben? Öleyim istiyorsun değil mi aslında? Tövbe yarabbim ya. Bizim için atlar mıydın abi? Atlardım. 60 metre suyun altından senin için buzun altından giderdim amına koyayım.
Sizce ne yapması gerekiyor?
Şimdi su sıcaklığı düşük olduğu için normalde kullandığı kıyafetler uygun değil bu suya. Genellikle 18 derece üstü sularda bu 2 milim kıyafetler kullanılıyor. Şu an 2 milim civarında bir elbiseyle dalacağı için muhtemelen donacak.
Üşüyecek mi 2 milimle?
<laughs> Üşüyecek mi?
Vallahi birazcık böyle hafif hafif yusuflamaya başladım.
Muhtemelen donacak.
Bunu giyince biraz üşüdüm. Dondum lan. Vallahi dondum. Ağırlıklarımızı bağlıyoruz. Biraz fazla ağırlık takıyorum. Çökebilmek adına. Çünkü suyun yoğunluğunu bilmiyoruz. Yaklaşık 2000 metre rakımdayız. Dalmadaki amaçlarımızdan birisi de iklim bozulmalarına birazcık dikkat çekmek. Normalde burada çok daha yoğun su görmemiz lazım. Çok daha fazla su, çok daha fazla kar görmemiz lazım ama küresel ısınmadan dolayı bölgelerdeki iklimlerde de bozulmalar oldu.
Girince alışır, alışır, alışır.
Ben hazırım ya.
Hadi girelim mi?
Ha!
Parçalar var. Vücudunun bir yerine, yüzüne gelirse özellikle yaralanma olabilir. Buz kesiği de büyük, ciddi bir kesiktir.
<laughs>
O yüzden büyük parçaları alalım. Küçük parçalar
Abi kim tanımıyorum bu arada.
Yine kalsın içinde.
Duydun mu?
Mantıklı bir şey söyledi.
Aman dikkat Furkan.
O tam böyle ortamdaki motive verici ve bilir kişi değil mi böyle? Hani antrenör kafasıyla, hoca kafasıyla böyle. Bugün burada bugün dalacağız. Hani böyle çoğul konuşmalar. Refakatçi gibi. Bak aynen o anne işte kadın böyle atladı ve yok oldu. Böyle şuradan altından gitti bir daha çıkamadı abi ya. Çok enteresan ya. Aklımdan çıkmıyor.
Çok mu soğuk? Çıkaralım mı?
Buz, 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 buz.
Çıkaralım mı?
Bu kadar beklemiyordum.
Dondu lan.
Bu kadar beklemiyordum.
Çıkaralım mı seni?
Girmişken deneyeceğim.
Ay karşıya gitmeyi deneme.
Girmişken deneyeceğim. Girmişken deneyeceğim hacı.
Hacı biz seni buradan takip edemeyiz bak.
Evet oğlum gözükmüyor lan altı.
İn çık aşağı gitme. Sakın.
Gitme, sakın gitme Abdü.
Orası açık mı?
Hacı bak buradan seni göremiyoruz. Nerede olduğunu tahmin edemeyiz. Hacım bunu yapma, tamam mı? Abdü yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım.
<laughs> Abisi de yapma bak amına koy. Yapmayacaksın değil mi?
Hacı bak buradan seni göremiyoruz. Nerede olduğunu tahmin edemeyiz.
Abi korkarsın ya, Allah korusun ya.
Hacım bunu yapma, tamam mı? Abdü yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım.
Abdü abi.
Yapacağım diyor da. Yapacağım.
Alttan yukarı göz.
Çekilin abi, tam düz mü?
Abi aşağısı görünüyor mu? Abi kaybolursan çok kötü olur abi. Gözünü açabiliyor musun? Bak ya abi. Abi görünmüyorsa hiç gitme. Abdü hiç gitme.
Aha.
Gitti mi?
Az siktir lan herif hiç. <laughs> Ya yaptı ya harbi delisin amına koyayım. Ulan bir bak altından bir yukarısında gölge gözüküyor mu? Ayak gözüküyor mu? Gideceğim bile demedi. <laughs> Adam daldı gitti.
Gitme. Gitti mi? Hiç görünmüyor ki abi.